Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Omix X5 şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Giriş yapılmıyor şu anda. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna ikisine basılı bir şekilde tutuyoruz. Daha sonra şöyle bir mod gelecek üzerine. Recovery, Fastboot ve normal mod var. Biz ses yükseltme tuşuyla yukarı geleceğiz Recovery modunun üzerine. Sesi kısma tuşuyla onaylıyoruz. Daha sonra komut yok gelecek. Geldikten sonra açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Ses kısmına bir kere, ses yükseltme tuşuna bir kere basıyoruz. Ve bu şekilde telefonumuz reset moduna alacak kendini. Bu şekilde sıfırlamasını yapacağız. Evet, şu anda açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tuttuk. Ses kısmına bir kere, ses yükseltme tuşuna bir kere bastık hızlıca. Şu anda elimizi açma kapama tuşundan da çektik. Ses kısmıyla aşağı geliyoruz. Wipe Data Factory Reset moduna getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısmıyla aşağı geliyoruz Factory Reset'i. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. İçinde veriler varsa siliniyor. Bilginiz olsun. Evet, şu anda Omix yazısında birkaç dakika zaman alacak şekilde böyle duracak, beklememiz gerek. İçinde veriler varsa silinir, bilginiz olsun dediğim gibi. Gmail hesabı varsa onun için bilgisayara yazılım atılması lazım. Aklınıza takılan bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde beklememiz gerek. Telefonumuz açıldıktan sonra kurulumunu yapıp hazır hale getireceğiz.
Evet, şu anda telefonumuz açıldı. Hazır hale geldi kurulumunu. Atla diyoruz bu şekilde. Çevrim dışı kuruyoruz. İlerliyoruz bu şekilde. Tarih ve saati siz isterseniz ayarlayabilirsiniz. Ekran kilidini atlıyoruz. Evet, şu anda Omix X5 şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.